Selamlar millet, klasik arabalarla yarış yapıyoruz. G T A beş playlist videoma hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz. Like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Videodayız. Hadi bakalım.
Yok. Birisi farklı.
Kim o sarılı kim? O sarılı it kim?
Enes seninki farklı.
O farklı. O sarılı it.
Birisi Lambo almış.
Benim benim. Sarı benim. Ne oldu ki?
Ya İlhan direkt götlük yapıyor ya.
Ne yaptım amına koyayım?
Direkt adamın.
İşi o işi. Adamın hayat felsefesi ipnelik.
Amına koyayım.
Bak Enver, Enver yapma be.
Ya em, ya oğlum sen sağ geliyor.
Oğlum ben mi yapıyorum bir şey?
Bak. Aa.
Aa. Oğlum.
Enes hayatın karardı biliyorsun değil mi?
He. Niye?
Bir şey diyeceğim.
Şimdi anlarsın.
Aha.
Bir, te- bir tek farklı araba ben miyim şimdi? Hepiniz aynı araba mısınız?
Oyunum kapandı yine.
Evet sen aramızdaki orospu sensin kısaca.
Nasıl gitti lan o?
Hakan'a ne oldu lan?
Oyunum kapandı yine dedim ya.
Al işte.
Gene mi amına koyayım? Kanka sardı ama bence bir daha gelirsin.
Bence gel.
Gelirim, gelirim.
Allah'ım aldığı şeye bak. İyi ki de almamışım Lambo'ya.
<laughs> Amına koyayım Oğulcan.
<laughs>
Ya sen kaydı kapatıp kayıt açmayı unutmadın değil mi?
Yanlayarak geliyor anası.
Yo.
Yok öyle bir dedi ki sanki unuttu.
Yo unutmadım oğlum.
Unuttum da unutmadım.
Unutmuş.
He, unuttu mu? Unutma mı? Unuttu.
Ya bu ne amına koyayım çok engebeli.
Engebeli mi?
Kaplanın kaplanın götü gibi.
Sen süremiyorsun lan.
Kaplanın götü gibi aynı.
Engebeli mi? E benim amı gibi.
Ay buruşuk buruşuk.
Oğlum benim götümü nereden biliyorsunuz?
Burcu burcu.
Siz sikerken aynaya mı baktınız?
Aynen alakası sikik.
Hani sizi sikerken arkamda ayna vardı ya. Aynadan benim götümü görüyorsunuz.
Yok denizde sen yarı çıplak yüzüyordun ya. Ondan görmüştür.
Ha, manitaları kovalarken. Yengeniz oğlum onlar amına koyayım.
He.
Beş tane kıza yürüdüm diye şey yapmayın bana.
Sana, sana seni görmek zorunda kaldık öyle.
Hayır bir şey diyeceğim.
Kanka işte o kadar o kadar güzel götüm var ki işte kadınların
Ben böyle böyle bir tipten
Amına koyayım Oğulcan,
götünden ayırt
böyle bir
Oğulcan senin
edememiş.
tipten böyle bir tipten böyle bir
belanı sikeyim Oğulcan. Yavşak yarışçı.
Oğlum bu beş tur mu amına koyayım bir de?
göt çıkması yani.
Bu bir de beş tur değil mi amına koyayım ya? Oo.
Yağmurlu havada niye yanlıyorsun?
Kaplan ben o kadar sana söyledim kaldıraca girme diye. Adam kadınların götüne bakayım derken senin götüne kaymış gözü.
Kim?
Hayır şimdi ben şeyi anlamadım. Yok lan bir şey anlamadım değil. Bir sıkıntı yok. O götünüze koyayım.
<chuckles> Ben anladım anlayacağımı da. <chuckles>
Nasıl nasıl bak ben bir dakika nasıl dolaştım hemen kendine şey yapıyor.
Abi ben az önce şey dedim ya. Neydi onun ismi? Ee, <laughs> neydi lan? Beş tane kızı yürürken falan filan diye. Bu videoyu attığım zaman amına koyayım manitam oluyormuş. Manitam videoyu izliyormuş. Sen ne ara kızları yürüdün ha? Ne zaman çektiniz lan videoyu? Ağzıma sıçıyormuş değil mi?
<chuckles> Video
Ben ben kaydı elimde tutuyorum yarın öbür gün
Her, eğer
tarihine bak.
kullanırım.
o zamanlarda eğer bu videoyu attığım zaman bir sevgilim varsa aşkım Allah bin türlü belamı versin ki beş tane kıza yürümedim. altı tane kıza yürüdüm.
<laughs>
Sana vereceği kadar vermiş zaten.
Şey bir de hani video tarihine bir bakar mısın falan da bari.
Sevgilin yok.
Aşkım videoyu ne zaman çektik? Bugün on dört Haziran.
Yalan söylüyor. Ben yazılımcı olduğum için YouTube'u hackletti.
Video. Bir şey diyeceğim.
Bana tarihi değiştirdi.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Oha.
on dört Haziran'da video çekiyorum ya. Videoyu bir atıyorum. Eylül amına koyayım. Eylül'de video izleyenler şey diyor. Amına soktum, Haziran'da çektiğim videoyu niye Eylül'de atıyorsun?
<laughs>
Haklı. Oğlum biz It Takes Two videosunu kaç ay önce çektik? iki ay oluyor amına koyayım ya.
Evet, hala bir bölümünü bile atmadım hala.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Ya,
Yazın montlu bir şekilde video atmıyorsun, tamam mı? Kışın da böyle kısa kollu. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar hava sıcak gibi.
Güneşin alnında.
Kaplan yanlayarak geliyor ya.
Oğlum arabam yanmıyor amına koyayım.
ya ben amına koyayım süremiyorum ki arabayı.
Ah siktir.
Oğlum senin normal ehliyetin yok ki.
Evet yok, ne yapacaksın?
Götüne sokacağım.
Alacaksın. Ala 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 na
İlhan,
Bunlar
na na na
İlhan,
ne olmuş lan?
na.
İlhan, İlhan.
Ne oldu size orada lan?
Ne oluyor?
Şu bir de beş tur ya.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Şu bir de beş tur ya.
Ne kamera yumruk ala amına koyayım senin bak.
Umarım, umarım bir şey olmaz. Yanından geçeceğim birazdan.
Oğlum bir de beş tur açmış, açmışsın.
Ne korna basıyorsun lan amcık, ne korna basıyorsun?
Kafana sok. Korna mı? Kornayı hangi tuşla basıyoruz?
Oha.
<laughs> Olacağım ben bunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar pornoyu, ya porno demişim pardon. Kornayı nasıl basıyoruz?
Oğlum bir baktım sana, sen götünle adamları deviriyorsun şu an.
Aa, Hakan helal olsun lan, ne çabuk oyuna girmişsin.
Aa, Enver götündeyim.
<laughs>
Arkadaşlar kornayı hangi tuşla basıyoruz?
E.
E.
Maşallah. Ferrari de iyi dönüyor ha.
Olcan yapma bak, sikerim kendi kendime.
Oğulcan yap yap yap. Bak siksin kendi kendine.
Allah belanı.
Olcan sırf korktuğum için kaza yaptım, senin götünü sikeyim.
Ay Allah kahretmesin. Ana kodumun dediğim yere bak, sıçayım ben böyle şey.
Olcan konuşmuyorsun ama alındım, daraldım, tamam mı?
Oğulcan yazılımcı oğlum sen.
Ben bir şey yapmadım.
Neden öyle diyorsunuz
Sen kendin
Kod yazıyor.
beyefendi?
<laughs>
yapmadın bile bana.
Oğlum burada
Neden bana dokunmuyorsun?
neyse.
Artık beni sevmiyor musun?
Neyse sus. Sus konuşma.
<chuckles>
Olcan.
Ama
Oğlum
Gene, gene yakalarım ben Enver'i.
şey, şey diyormuş, amına koydum yazılımcısı.
Hayda.
Oğulcan yazılımcı beyler dağılın.
Amına koydum editörü, editörü. Bunu İlhan'a dedim bu arada.
Kaplan ağlayacaksan Shockwave'i sana sokayım.
Amına koydum Decepticon'u.
Oha. Ne diyorsun lan?
<laughs> Ulan yine döndü dolaştı bana geldi laf ya.
Shockwave'i sokarım sana.
Paslanmaz metali içinde hissettireceğim.
<chuckles>
Bak paslanmış şeyi ney?
<laughs>
Çelik.
Decepticon.
Gibi.
Paslanmaz Decepticon sokacağım sana.
Deadpool diyor. Paslanmaz çeliği tırtıklı şekilde soktum muydu?
Ama Decepticon mu?
Evet.
Çok çok irite edici. Kınıyorum seni.
Niye? Niye kardeşim? Paslanır mı sokayım amına koyayım?
<laughs>
Daha çabuk öldürür.
<chuckles> Tetanoz yapıyor değil mi?
<laughs>
Şu öndekiler kim? Enes'le Oğulcan.
İlacım bende deyip sokuyormuş.
<laughs>
Tetanozum. Yanlış anlamayın, tetanosu.
Bak yapayım mı? Yapmayayım.
İğne sokacağım yani, yanlış anlama. Yarrak falan değil.
Aha. Kaplana bak.
Eyvah eyvah.
Kardeş bu kimin arabası sen biliyor musun?
Kimin? Batman'in.
Ne Batman lan? Şey eski e, süperstar Marlon Brando'nun kız kardeşi var ya. sıfır sıfır yedi James Bond oğlum.
Ay götüm.
Az siktir.
Ay götüm. Lan yürü. Önümde niye gidiyorsun önümden?
Ya Oğulcan ne yapıyorsun?
<laughs> Oğulcan senin yüzünden oldu her şey.
Lan benim nasıl yüzümden
Oha.
Oğulcan nasıl ışınlanıyor bu?
kaplan bana vurdu amına.
Oğulcan ışınlanıyor amına.
Ya klasik klasik spor araçlarını sikeyim ben bunları. Normal spor araçları ıslak ne olur?
Onlar da kayıyor. Benim girmemdeki gerizekalılık gittim şeye girdim.
Ama
Sağ tarafa girdim ya.
Oğulcan ağzına sıçayım, bana kız verdiğin için böyle oldu.
<laughs> Oha.
Sakın ola siz sağ tarafa girin.
Oğulcan hız vermesene artık ya.
Sağ tarafa mı girdin sen?
Evet sağ tarafa girdi. Senin arkandan kayboldum direkt ben sonra.
Yavaşla lan yavaşla yavaşla <laughs> yavaşla amına kodum.
Yavaşlayamam, hızım, hızım götüme girsin.
Enver yavaşlayabilir misin kanka? Gelim yanına.
Kanka yavaşlasana, hep beraber hep beraber girelim.
Şu an yavaşladım.
Ford Ferrari e, kanka Ford ve Ferrari üstüne Hyundai ve <laughs> Renault gibi girelim.
Şu an yavaşladım. Tamam bekliyorum, hadi gelin.
Oğulcan'a bak. Senden ya yavaşlama alıyor.
Amına koydum.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Amına koyayım, toparlayamadım bir daha toparlayamadım.
Adam akıllı oynanınca Enver gibi oluyor.
Oğulcan ya.
İlk başta vurduğu için.
Yalnız Oğulcan, Oğulcan beklemezsen ağır yazılımcısın.
<laughs> Ulan
Hayda. Partinin daha iyiydi.
Oğlum ne diyorsun?
<laughs> Tövbe tövbe.
Lan vi- videodayız.
bu telif yiyecek bu video. Telif yiyecek.
Videodayız.
Hayırlı olsun.
Ne telif yiyor oğlum amına koyayım? Ampul sokmak sokmuyorsun.
Oo.
<laughs> Hayda.
Yapacağın espriye sıçayım senin.
Bipleriz artık ya buraları.
Sikerim biplemiyorum amına koyayım.
Aa İlhan.
Efendim?
Senin sülaleni atlayayım ben.
Ne haber?
İyi.
Tövbe tövbe.
Sanki hiçbirinizin odasında am ampul yok amına koyayım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Neyse.
Hmm.
Ne niye buraya?
Sonra söylerim.
Oğulcan beklemezsen ağır yazılımcı görsün.
Bir dakika, orada kim var?
Kesin porno yazılım yapıyorsun.
Yine birisi düşmüş. İlan düşmüş kesin bu.
Düşmedim düşmedim.
Niye buradasın o zaman?
Ee, Premiere şu an oyun sesini almıyor onu. Premiere demişim, Adobe. Aa ne Adobe'si amına koyayım, O B S.
Bakayım yarramın başına benziyor birisi, yeşil yeşil. <laughs>
Sikerim bağlamayı.
Sokarım sana bağlamayı.
Bazlama.
Kardeş bu kaç tur?
Allah Allah.
Kanka beş tur ya, ben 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 kısa olacak
Aa beş tur açmış enayi zaten.
Oğlum bitmiyor.
zannediyordum. Ya bitmiyorsa sok götüne gezdir ama.
Kanka beraber yapalım finişi.
Hayda.
Gel.
Gel oğlum, Ford Ferrari Renault Clio.
Kür. Kür tom tur.
Renault Clio mu?
<laughs>
Renault Clio var mı ki?
Arkadaşlar bu yarışta sponsoru Renault Clio'dur. Gidip dokuz yüz milyon
O da neden yedek parça?
Namazları da bedava.
dokuz yüz dokuz yüz bin liraya yeni yeni sıfır Renault Clio'lardan satın alabilirsiniz.
Ya. Ay Hakan, Hakan bir daha gözünü seveyim yapma espri.
Eğer eğer alamıyorsanız eğer alamazsanız şey <clears throat> e, R'nin sayesinde <laughs> neyse o kadar da girmeyeyim şimdi.
Evet. Olcan beni nasıl yakalıyorsun lan? <laughs>
Yeni, yeni sıfır araba alamıyor musunuz?
O nasıl bir geliş lan?
Alamıyorsunuz arasında.
Cennetten arsa mı almak istiyorsunuz? <chuckles>
Dur oğlum, ne yapıyorsun?
Hakan'cığım oyunda değilsin. Espri yapma.
İmam hatipleri karşımıza almayalım, dur.
Ne lan? Allah Allah.
Oha oha, ne oldu orada?
Allah Allah.
Enis Enes beklesene Enes, ben de geleyim götüne gireyim.
Yarak gelirse.
Yarak gelirsin mi siktim belanı, gel. Oğulcan onu durdurursan bin dolar.
Oğulcan, Oğulcan götüne koyacağım, gel buraya.
Oğulcan götüne koyacağım. Aa.
Amına koyayım.
O direği oraya koyanın da amına koyayım.
Kaplan ne oldu ya?
Senin amına koyayım.
Ya oğlum benim araba bok gibi ya. Forza'da yanlış.
Lan son turdayım yavşak. Sağ ol.
<laughs> Yavşak. Nasıl
Yo.
İlhan, İlhan onu bırakma.
Dolu dolu.
İlhan onu bırakmazsan vallahi diyorum istediğin oyunu alırım.
Şimdi siktir git diyecek bak. İyi izle.
<laughs>
Şimdi siktir git İlhan.
Siktir git.
Şerefsizlik yaptın.
Problem yok ama
Şerefsizlik yaptın.
ama problem yok, kurtardım arabayı.
Bir daha vururum bak. Bana vurma sakın. Bana vurmaya gelme bak.
Beklesenize.
Dur lan.
Yetiştiren amına koyayım.
Benim araba dönmüyor.
Neden acaba senin suçun?
Ananı siktir, yapamadım.
Bu nasıl dönüş lan?
Ha- Hakan sen biliyorsun o taktiği.
Evet.
Yapamadım.
Ananın ki.
Başaramadık.
Başaramadınız.
Neyi başaramadım?
Kes sen ki siker ben.
Amına koy.
Ya hadi siktir git, benim şey bloklayacaksın.
Lan niye niye bunu yavaşlıyorum? Aa, ikinciliği verdim. Ulan Oğulcan götüne koy.
D N F Alhamıt, D N F Alhamıt.
Alhamut.
Ya arkada ha, ay kaplan yanlaya yanlaya geliyor ya.
Ne oldu, beğenemedim yaprağım.
Götün niye bu kadar kayıyor senin?
Niye sen drift atamıyorsun diye şimdi kıskanıyor musun adamı?
Şimdi bir şimdi video kaydını bitireyim de götüne girsin. O. D N F Alhamıt.
Bekledim lan Hakan. O sesi yapacaksın diye.
Yo.
Arkadaşlar ee, like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın millet.